Bayramın birinci gününde Londra'dayız. Beşiktaş taraftarları, Beşiktaş Bayan Basketbol takımının İngilizlerin London Lions takımıyla finalin ikinci maçına çıkıyor. Bugün Beşiktaş muhtemelen Avrupa şampiyonu olacak ve Avrupa şampiyonluğu için Beşiktaş Bayan Basketbol takımı sahada olacak. Beşiktaş taraftarları İngiltere'nin her yerinden geldi. Almanya'dan, Berlin Çarşı'dan gelen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Bayan basketbol takımını karşılayıp burada desteklemek için Beşiktaşlı taraftarlar buluştular. Yayına yeni <laughs> başladık. Yeni katılan arkadaşlar için de söylüyorum. Şu anda İngiltere'nin başkenti Londra'dayız. Beşiktaş Bayan Basketbol takımının bugün final maçı var. London Lions takımıyla final maçı var. Finalin ikinci ayağında, ikinci maçında Londra'da, İngiltere'nin başkentinde kupa mücadelesine çıkacak Beşiktaş ve biliyorsunuz ilk maçı Beşiktaş 7 sayı farkla kazanmıştı. Eğer 7 sayının altında herhangi bir skorla kaybetse bile Beşiktaş Avrupa şampiyonu olacak. Büyük bir başarı bekliyor tabii ki taraftarlar. Az önce de söylediğim gibi hem İngiltere'nin her yerinden hem de Avrupa'dan birçok Beşiktaşlı, çarşı grubunun birçok taraftarı İngiltere'ye geldi. Maçta bayan basketbol takımını desteklemek için.
Gel gel, burada tam yeri var.
Şimdi az sonra takımımız buraya gelecek. Maçın oynanacağı salonun yakınına gelecek ve bu salona gelmeden önce onları karşılamak üzere taraftarlar hep beraber salona doğru yürüyorlar. Öncesinde bir buluşma gerçekleşti. Avrupa'dan geldiler dedim. Avrupa'nın her yerinden Beşiktaşlı taraftarlar geliyor. Şimdi çok büyük bir organizasyon gibi görünmese de yaklaşık 20-25 kişilik bir ekip şu anda burada. Ama gelmeye devam ediyorlar. Bu arada iletişim devam ediyor. Taraftarlar gelecek. Beşiktaşlı taraftarlara ayrılan tribünün tamamı şu anda dolmuş durumda.
Oo başkan sen ne yapıyorsun ya?
Hatta bilet bulamayanlar var. Berlin Çarşı burada. Fransa'dan gelen arkadaşlar var. Hollanda'dan gelen arkadaşlar var. Muhtemelen Türkiye'den gelen Beşiktaş taraftarları da az sonra katılıyor olacak. Biz maç içinde elbette yayın yapamayacağız içeriden. Belki maç görüntülerini göremeyeceğiz ama şunu net söyleyebilirim. Maç öncesinde burada yaşanacak olan o coşkuyu, belki maç esnasında küçük görüntülerle de olsa tribünlerde yaşanan coşkuyu aktarmaya elbette çalışacağız. Yaklaşık bir saat önce Beşiktaş taraftarları buluşmaya başladılar, bir araya geldiler.
Şarkılarla, türkülerle, sloganlarla elbette alışık olduğumuz o çarşının, dünyanın her yerinde alışık olduğumuz çarşı grubunun takımlarını destekleme çabası burada da devam ediyor. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Biliyorsunuz Beşiktaş taraftarı elbette çok özel, çok önemli işlere de imza atan bir taraftar grubu ve az sonra dediğim gibi takımı karşılamaya geldiklerinde meşaleler yakmayı planlıyorlar. Bir organizasyon var aslına bakarsanız. İzleyebileceğimiz bir organizasyon var. Çok sayıda meşale, havai fişek ve görsel şölen oluşturabilecek bir organizasyon planladılar. Çünkü bayan basketbol takımı için tarihinde çok önemli bir durum. Zaten finalde olmak, finale çıkmış olmak yeterince önemli bir başarı. Ama finalde kupayı alıyor olmaları tabii ki futbolda bu sene Beşiktaş hani çok başarılı olmasa da basketbolda hem erkek takımının hem de bayan takımının bu Avrupa'daki başarılı yürüyüşü Beşiktaş taraftarlarının elbette yüzünü güldürüyor. Şimdi tabii hala organize olmaya çalışıyorlar. Belki yayına erken başlamış olabiliriz. Henüz takım gelmedi. Bu uzun sürecek belki biraz takımın gelmesi. Saat İngiltere saatiyle 17'de takımın burada salonun yakınında olması bekleniyor. Bazı gecikmeler elbette olabilir ama dediğim gibi Avrupa'nın her yerinden gelen Beşiktaş taraftarı var. Bilmiyorum, belki şimdi duyuyorsunuzdur. Arkada davullar da çalmaya başladı. Keyifli bir mücadele olmasını bekliyoruz. Tabii ki bayan basketbol takımımızın buradan kupayı kaldırarak dönmesini bekliyoruz. Bakalım maç esnasında neler olacak. Eğer kupayı alırsak kupa sonrasında biz tekrar muhtemelen yayında olacağız. Çünkü Avrupa'da maç izleyen, Avrupa'da takımlarını destekleyen taraftarlar çok iyi bilirler ki bu tür organizasyonlarda özellikle başarı geldiğinde taraftarla sporcular her zaman bütünleşiyorlar, bir araya geliyorlar. Umuyoruz ki bugün bayan basketbol takımımız bu kupayı burada Londra'da hem de Londra'nın önemli kulüplerinden biri London Lions'a karşı kupayı kazanır ve kaldırır. Sonrasında da taraftarlarla beraber sevinçlerini biz de buradan sizinle paylaşıyor oluruz. Şimdi bir yön değiştirdik. Bayan basketbol takımının geleceği yöne doğru şimdi yürümeye başladı taraftar grubu. Biz tabii size yayın yapmaya çalışırken biraz uzakta kaldık. <laughs> Arkadaşlardan biraz uzakta kaldık ama Her şeyden önce şunu söylemekte fayda var. Tüm Türk takımların taraftarları elbette Avrupa'daki organizasyonlarda çok önemli organizasyonlar yapıyorlar. Taraftar olarak çok önemli işlere imza atıyorlar, ses getiriyorlar. Ama Beşiktaş taraftarının sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerindeki organizasyonu, dünyanın her yerinde yaptıkları tezahüratlarla, takımları desteklemeleriyle ünlü olduğunu zaten biliyoruz. Az önce yayının başında söyledim. Avrupa'nın birçok şehrinden taraftarlar geldi. Özellikle Berlin Çarşı biliyorsunuz. Berlin Çarşı Beşiktaş'ın neredeyse Türkiye'deki çarşı grubu kadar etkili ve önemli bir taraftar topluluğu Berlin Çarşı. Almanya'da çok sayıda vatandaş olduğunu biliyoruz ve bu vatandaşlar arasında Beşiktaş'a gönül verenlerin de ne kadar efektif olarak takımlarını desteklediklerini de çok net biliyoruz. Duruşları hakikaten Avrupa'daki birçok taraftar grubuna da örnek olan bir topluluk Berlin Çarşı. Şimdi taraftarlar yavaş yavaş toplanmaya devam ediyorlar. Sanırım bu sefer daha çok salonun içinde takımı desteklemek adına biraz daha seslerini, ne derler ona, kontrollü kullanmaya çalışıyor Beşiktaş taraftarı. Şimdi takım otobüsünün geleceği yol üzerindeyiz. Şöyle hızlıca bir dönelim meşaleler için arkadaşlar. Yerlerini aldılar. Az sonra çok ciddi bir görsel şölen yaşanacak burada. Ellerinde meşaleler, havai fişekler, bütün taraftarlar siyah giyinmiş durumdalar. Bunu zaten maç öncesinde hep konuşulmuştu platformlarda, sosyal medya platformlarında bu hep konuşulmuştu. Herkes siyah giyindi. Siyah formaları var üstlerinde. Şimdi ellerinde meşaleler var. Herhalde birkaç dakika içinde takım otobüsü de burada olacak. Buraya gelmiş olacak. Ben işte duyuyorsunuz Londra sokakları Beşiktaş tezahüratlarıyla iniyor. Şu anda yanlış görmüyorsam takım otobüsü geliyor zannettim. Arkadaşlar da arkadan geliyor geliyor dediler ama <laughs> takım otobüsü değilmiş, başka bir otobüs geldi. Tabii bu tip canlı yayın kazaları yaşıyoruz elbette.
Biraz taraftarın sesine ve görüntüsüne bırakıyorum sizi.
Şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Siyah, beyaz, şampiyonsun Beşiktaş.
Londra sokakları siyah beyaz şampiyon Beşiktaş sesleriyle şu anda inliyor. Az sonra takım otobüsü burada olduğunda tabii ki bu coşku daha da tavan yapacak. Daha fazla sesini duyacaksınız Beşiktaş taraftarlarını ve dediğim gibi bir görsel şölen hazırlanıyor. Yayında kalmaya devam edin. Otobüsü bekliyoruz. Beşiktaş Bayan Basketbol Takımı şampiyonluk kupasını, Avrupa kupasını kaldırmak için az sonra maçın oynanacağı salona geliyor olacak. Taraftarlar da tabii ki heyecanlanmaya başladılar.
Beyaz, şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Yetiyor gök beyaz, şampiyonsun Beşiktaş.
Evet, yayındaki arkadaşlarımız şu anda Beşiktaş Bayan Basketbol Takımı otobüsle maçın oynanacağı salonun önüne doğru gelmek üzere. Taraftarlar da tabii ki daha da heyecanlandılar. Görevliler şimdi yolu açıyorlar. Takım otobüsü yaklaşıyor ve taraftarlar şimdi görsel şölene başladılar. Evet. Meşaleler yanmaya başladı. Bakın otobüsümüz burada. Londra sokakları siyah beyaz yayınlıyor. Takımımız şampiyonluk için.
Her yerde en büyük aslan. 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 Her yerde en büyük aslan.
Ve evet, bayan basketbol takımımız kupayı kaldırmak üzere şu anda salona doğru gidiyor. Oyuncularımız taraftarların onlara olan ilgisinden elbette çok memnun. İçeriden taraftarlara el sallıyorlar.
Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay. Beşiktaş! Lay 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 lay. Beşiktaş! Katarcasına, ömrümü uğruna, harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen, canımın canına, katarcasına, ömrümün uğruna, harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
İşte görüyorsunuz, bayan basketbol takımımızın oyuncuları da şu anda taraftarlara selam veriyorlar otobüsten. Taraftarlar onlara tamamen inanmış durumda ve buradan kupayla ayrılacağını, Türkiye'ye kupayla göndereceğimize eminiz diyorlar. Maç içinde, maç sonrasında umuyoruz kupayı aldıktan sonra, Avrupa şampiyonu olduktan sonra kadın basketbol takımımız kupayla birlikte tekrar yeniden bir canlı yayında beraber olmayı umut ediyorum. Evet, kızlarımızı şimdi otobüs gidiyor, görüyorsunuz, uğurluyoruz. Maçın başlamasına yaklaşık olarak 2 saat var. 2 saat sonra taraftarlarıyla kucaklaşıp kupayı kaldıracaklarına inanıyoruz. Şimdilik yayınımıza ara veriyoruz. Londra'dan sevgiler.